İşte bir 12 dakika 12 taraftar programıyla yine karşınızdayım. Yine sizlerden gelen birbirinden güzel soruları seçtim. İşte ilk sorumuz Onur Karaman'dan. Onur Karaman şöyle diyor. Serkan Tokat ve Suat Arslanboğa gibi kamikaze hakemlerle ilgili hiçbir uyarı yok mu? Biz buradan gereken uyarıları yapıyoruz aslında birçok maçlardaki o hatalar yüzünden ama tabii ki yeni MHK yapacaktır. Birisi şampiyonluk getirecek hatalarıyla Rize'yi doğradı, hakemliği bitirdi. Siyaset baskısıyla geri getirildi. Ses çıkaran yok. İki soruyu birleştirmiş. Onur Karaman kardeşim. Yeni MHK'den umudumuz, ümidimiz var. Bakalım. Biraz daha zamanları var. Biraz daha süre vermek lazım, zaman vermek lazım. Hatalarını yaptıkça da onların yüzlerine vurmak lazım. Vurmaya da devam edeceğiz. Ve diğer bir soruya geçiyoruz. Ulaşcan Gündüz. Göktuğ abi, yeni transferlerden sonra Fenerbahçe'nin maçlara rehavetle çıkmaması için Erol Hoca ve Emre Kaptan'ın neler yapması gerekir ve takım içinde futbolcular arasında ego savaşı olur mu? Şimdi öncelikle şunu söyleyelim Ulaş kardeşim. Maçlarda rehavete kapılmamak için zaten futbolcuların yeteri kadar tecrübeleri var. Yani eleştiriler evet birçok Gökhan Gönül, Caner Erkin gibi yeni futbolcular, eski futbolcularıyla yeni bir kadro kurdu. O yüzden o ağır isimler takım içerisindeki o rehaveti yok edecektir. Unutmayın gelen isimler Sosa yine tecrübe, Gustavo bir tecrübe. Yani ilk 11'de 4-5 tane zaten tecrübeli oyuncu olursa takımdaki diğer genç oyuncular ve yeni katılan oyuncular o rehavete kapılmaz. İkinci sorunsa ego. Kesinlikle ben Emre Belözoğlu'nun bu konuda takımın üzerinde büyük bir etkisi olduğunu inanıyorum. Emre Belözoğlu sadece transferleri yapmadı. O bir futbol direktörü. Sportif direktörün ziyade o bir futbol direktörü artık. Yani futbolcuların her şeyiyle ilgilenen Fenerbahçe'nin önemli bir ismi oldu Ulaş kardeşim. Hemen diğer sorumuza geçiyorum. Osman Bölükbaşı bizlere ulaşmış. Diyor ki merhaba. Limitler açıklandıktan sonra Fenerbahçe'mizin Bankalar Birliği ile yaptığı anlaşma açıklamamasına rağmen her takımın limitinin arttığı söylenmişti. Galatasaray ve Beşiktaş neden transfer yapamadı? Tek bir cümle söylüyorum. Galatasaray ve Beşiktaş futbolcu satamadı. Galatasaray ve Beşiktaş'ın borcu çok. Galatasaray ve Beşiktaş'ın kasasında para yok. Galatasaray ve Beşiktaş'ın yöneticileri ve başkanı bu konuda ne reklam çalışmalarına ne sponsorluk çalışmalarına ağırlık veriyor. Onlar ancak güvenlik kamerası görünce konuşabilecek kadar böyle konuşmayı çok seviyorlar. Fenerbahçe Başkanı ne yapıyor? Ali Koç, Sayın Ali Koç. O ne yapıyor? Sponsorluklar getiriyor. Kendi firmaları dışarıdan birçok yeni projeler. Sinan Arfran'ın yaptığı projeler. Yani Fenerbahçe'de çalışıyorlar, futbolcu satıyorlar. İşte 17,5 milyon euroya Vedat Muriç, yine aynı şekilde birçok oyuncusunu da bu şekilde gönderdi. Ne yaptı? Limiti açtı, kadrosunu açtı. Galatasaray ne futbolcu satabildi, ne sponsorluk alabiliyor, ne reklam alabiliyor. Kasasında da para da yok. 6 milyon 7 milyonlarda LLA'lara bastılar. <laughs> O yüzden yapamadılar. Yani kasalarında para yok. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz.
Okul Açık'tan gelmiş. Fenerbahçe tribününün bir bölümüdür Okul Açık. İsmini yazmamış. Biz de Okul Açık tribününe selam gönderelim buradan. Abi iyi yayınlar. Fenerbahçe'nin önünü kesmek için yapılacak yeni algılar nasıl önlem almalıyız? Çünkü sahada kalmazsak şampiyonluğu kaybederiz. Şunu söyleyelim Okul Açık'a. Kesinlikle taraftar olarak o algıcılara, yani algı yapan o gazetecilere, o artık bir ayağı mezarda olan gazetecilere dalga geçmek istemiyoruz ama yani diyecek bir şey yok. Ülkeyi karıştırmak, taraftarları birbirine, camiaları birbirine düşürmek, böyle saçma sapan hayal dünyalarındaki o şizofren beyinlerinden algı yaratarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Gündeme gelmeye çalışıyorlar. Onları dinlememek lazım. Onları kulaklarını kapatmak lazım. Taraftar olarak bunu yapmamız lazım. Yapmanız lazım. Ama şunu da söyleyelim. Sahada kalacak Fenerbahçe. Sahada futbol oynayacak. Güzel de futbol oynayacak. Buna emin olun. Sadece taraftar olarak o malum ana akımdaki, diğer medya organlarındaki o düşmanlık yapan örümcek beyinlere de fazla prim vermemek lazım, dinlememek lazım. Konuşmalarında kayla alıp sosyal medyada paylaşıp paylaşıp onu gündem yapmamak lazım. Onların istediği de o zaten. Beni paylaşsınlar da ben gündem olayım. Gündeme geleyim. 85-90 yaşına gelmişsin, ne gündem arkadaş diyoruz ve İsmail Akdağ'a geçiyoruz. Göktan Bey, benim en çok merak ettiğim konu bu kadar transfer yaptıktan sonra bu kadroyu idare etmek çok zor olmayacak mı? Küs futbolcu nasıl olur? Bunu aslında bir önceki soruda cevabını vermiştik. Ama İsmail Akdağ kardeşime şunu söyleyelim. Kesinlikle küsme olmaz. Hak eden alacaktı Erol Bulut. Emre Belözoğlu aynı cümleleri kuruyor. Aynı menvalde konuşuyorlar. İkisi de güzel bir uyum içerisindeler. Form düşüklüğü, sakatlık, 40 maç var. Bakın unutmayın 40 karşılaşma. Yani bir 6 hafta uzadı lig. Yeni takımlar, futbol sayısı çoğaldı. Kulüp sayısı çoğaldı. Ne olacak? Cezalı, sarı kart cezası, kırmızı kart cezası, sakatlıklar, formsuzluklar. O yüzden her futbolcu, Fenerbahçe'deki şu anda kadrodaki her futbolcu forma şansı bulacak. İyi oynayan da devamlı bulacak. Evet, Yalçın Sefa Harmankaya'nın sorusuna geçiyorum. Ligi erkenden koparacağız gibiyiz. Koparacak gibiyiz. Sizce diğer takımlar kötü durumdayken bu sefer olmasın mı uzun bir aradan sonra şampiyonluk yakışır? Yakışır tabii ki. Fenerbahçe kötü günler geçirdi. Çok saldırılar oldu. Futbolcuları götüren otobüs kurşunlandı. 3 Temmuz gibi bir futbolun içerisinden bir adeta buldozer gibi geçti. Fenerbahçe içerisinden bir buldozer geçti. Ama Fenerbahçe küllerinden yeniden doğdu. Son 2 senedir de yeni yönetim, yeni başkanla birlikte artık futbol içerisinde güzel şeyler de olmaya başladı. Şampiyonluk da yakışır. Başkan Ali Koç da yönetimi de bu taraftar da bence artık hak ediyor. Bu kadar saldırıya rağmen bu kadar uzun bir aradan sonra artık bu yıl şampiyonluk gelir diye ümit ediyoruz.
Ve şimdi geçiyoruz Ahmet Onur Uzun'un sorusuna. Ahmet Onur Uzun diyor ki 12 dakika 12 taraftar programı için sorun bu hafta medya mağlubiyetler sonrası birden neden ağız değiştirdi? Terim eleştirmeler falan vesaire demiş. Yeni bir operasyon mu yapılacak? Rize'den sevgiler abilerim demiş. Biz de Rize'ye sevgilerimizi yollayalım. Karadeniz'in güzide güzel bir şehridir Rize. Şöyle diyelim öncelikle. Aslında oyunun içinde oyun var diye görüyorum. Benim okumam hep öyledir. Eğer medya demişsin ya Fatih Terim'i eleştirmeler. Ben çok bir ağır eleştiri görmüyorum. Bunu nereden çıkardın Ahmet Onur Uzun? Yani aslındaki amaç sağ gösterip sol vurmak. Yani şimdi neye geldi? Medya ne yaptı? İşte Fatih Terim alınan bu yenilgiler, Avrupa'daki başarısızlıklar, yani uzun zamandır Galatasaray'da Fatih Terim'de bir başarısızlık var. Avrupa'da bir başarısızlığı var. Bunu örtmek için ne yapıyor? Futbolcu satamadılar. Yani yönetimi suçluyor. İşte ben transfer istedim alamadılar gibi bir algıyla medyayı yeniden yönetiyor. Yani Fatih Terim'in, Sayın Fatih Terim bu konuda kesinlikle kimseyle su dökemez. Onu söyleyelim. Hemen diğer sorumuza geçelim. Sarı lacivert. Merhabalar Göktuğ abi. Severek Sansür Futbol'u takip ediyoruz. Benim sorum milli aradan sonra Fenerbahçe daha üretken bir hale bürünebilecek mi veya biraz daha zamana ihtiyaç var mı? Artık zaman ihtiyacı yok. Onu söyleyelim. Artık zaman ihtiyacı yok. Teknik ekip, içeriden aldığım bilgiler, gördüklerim, konuştuğum, istişare ettiğim her konudaki toplu görüşümü söylüyorum. Milli aradan sonra Fenerbahçe artık ideal 11 ile sahaya çıkacak ve artık o özlenen, istenen, arzu edilen oyununu oynayacak diyoruz ve hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Muhammed bizlere yollamış. Muhammed diyor ki merhaba Göktuğ abi, seni çok severek izliyorum. Benim sorum Altay'la ilgili malum. Altay çok güzel performans gösteriyor. Lig sonunda şampiyon olursak satılır mı yoksa bir yıl daha Şampiyonlar Ligi'nde oynaması için satılmaz mı? Cevap versen çok iyi, çok sağ ol, iyi yayınlar demiş. Muhammed kardeşim, Altay satılmaz. Altay'ın şu anda benim yine <laughs> aldığım bilgiler Fenerbahçe'de uzun yıllar görev yapmak istiyor ama getirirler 25-30 milyon euro gibi büyük bir rakamla transfer olması ise seve seve gitmesini isteriz. Büyük bir kulübe, Premier Lig'e, birçok büyük kulüp var. Bu kulüplerden biri gelir parayı koyarsa Altay hem bir dünya yıldızı olur. Biz de burada mutlu oluruz. Ülkemize de güzel bir döviz girişi olmuş olur ama dediğim gibi 20 milyonlar, 25 milyonlar, bu eurolar, bu rakamlara çıkılırsa Altay göz ardı edilir. Yoksa öyle 8-10 milyon eurolara falan Altay gitmez. Altay uzun yıllar aynı Volkan abisi gibi, aynı Rüştü abisi gibi, aynı yine daha öncesi Engin abisi gibi uzun yıllar Fenerbahçe kalesini koruyacak.
Ömer Koyuncu'nun sorusuna geçiyoruz. Selam Göktuğan abi. Perotti ve Pelkas da gelirse Ferdi Kadıoğlu'nun durumu ne olacak? Sizce forma şansı bulur mu? Ya aslında var ya, Fenerbahçe taraftarları yapıyor bu şeyi. Bu Ferdi sanki böyle takım içerisinde dışlanıyormuş havası yaratıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Bakın Ferdi Başkan Ali Koç tarafından, Emre Belözoğlu tarafından, teknik direktörler tarafından, Erol Bulut tarafından çok sevilen, çok beğenilen, üzerine titrenen bir genç yetenek. Çok da forma şansı bulmaya başladı artık. Bulmaya da devam edecek. Şimdi demişsin ki Perotti ve Pelkas. Yani bak ne dedim, 40 maç oynanacak. Belki Ferdi Perotti'nin performansı yükselene kadar performansını yükseltecek. Forma savaşı olacak. Yani şimdi diyeceğim ama diyeceksiniz ya Perotti'nin elinden forma şansı. Ya Ferdi bir de birçok mevkide oynuyor. Forvet arkası yani 10 numara dediğimiz mevkide oynuyor. Sağ kanada atıyorsun oynuyor. Sol kanada atıyorsun oynuyor. Yani Ferdi'nin aslında çok değişken güzel bir tarzı da var. Ben çok çok forma bulacağını düşünüyorum. Böyle bir kıyasa gerek yok. Hakkı Bey bizlere yollamış. Hakkı Bakır herhalde. Rıdvan Dilmen'in açıklamaları sonrası spor medyasındaki çatlakları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce bu güruh bu sene bizimle uğraşacak mı? Teşekkürler. Rıdvan Dilmen'e tekrar teşekkür ederiz. Bütün kirli çamaşırlarını ortaya serdi. FETÖ terör örgütünün spor içerisindeki yapılanmasını deşifre etti. Herkes şu anda kafasını kuma gömdü. Saklanıyor, susuyor. Hani davalar açacaklardı Rıdvan Dilmen'e? Hani pişman olacaktın Rıdvan Dilmen diyenler? Öyle bir şey yok. Rıdvan Dilmen gerçekleri konuştu. Rıdvan Dilmen belgeleriyle konuştu. Kendi ya bilmese konuşmaz Rıdvan Dilmen. O yüzden o şimdi o gece küheylanlık yapanlar sustular. Kabuklarına çekildiler çünkü korkuyorlar. Yapamazlar artık. Artık Türkiye'de operasyon çekme yok. Türkiye operasyon çekemez Türkiye'nin içerisindeki o güçler. Kafalarına vurur Türk milleti onların. Türk sporundakileri de biz vururuz burada. Selamlar abi demiş Vedat Bozboğa. Severek heyecanla her hafta 12 Taraftar programını bekliyoruz. Çok teşekkür ederim Vedat Bozboğa kardeşim. Fenerbahçe taraftarı olarak size sormak istiyorum. Sizce medya mensuplarının o kadar çok Fenerbahçe'ye karşı haber yapmasının nedeni prim kasmak mı yoksa Fenerbahçe düşmanlığı mı yapıyorlar? Bakın cevabı vermişsin. Fenerbahçe büyük bir marka. Türkiye'deki spor markaların içerisinde birinci sırada. Açık ara. Fenerbahçe ile ilgili sen ne kadar muhalefet yaparsan, ne kadar Fenerbahçe'yi kötülersen sana bütün kanallar kapılarını açar. Bütün gazetelerde köşe yazarı olursun. Bütün sosyal medyalarda çok çok like alırsın, beğeni alırsın. Sen Fenerbahçe'ye yeter ki salla. Fenerbahçe'ye yeter ki ağzına geleni söyle. Başkanına, yönetimine, futbolcularına tek tek saydır. Sen Türkiye'nin en iyi gazetecisi olursun. En iyi. <laughs> Bu gerçek. Yani ondan ya iki cümleyi bir araya getiremeyen gazeteciler Fenerbahçe bu sene çok kötü, Ali Koç'tan başkan olmaz dediği an Türkiye'nin en iyi gazetecisi oluyor.
Ve en iyi kanallarında, devlet kanalında, ana akım medyada hemen müdürlükler, genel yayın yönetmenlikleri, yazı işleri müdürü her şeyi alıyorlar. Böyle bir Türkiye vardı ama değişecek. Bu da değişecek. Evet, işte bir haftanın daha sonuna geldik. Haftaya tekrar sorularınızı bekliyoruz. Bizler yine korkusuzca, cesur bir şekilde bildiklerimizi, gördüklerimizi, duyduklarımızı doğru şekilde aktarmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Mutlu kalın, hoşça kalın.